Tamam, bunu seçiyorum.
Buralarda oturan yok değil mi canım?
Güvendesin. Hı?
Yok.
Yok değil mi? Kimseye vermedi ben. Arkadaşı arıyorum, tamam yavrum. Oturacağız buraya biz.
Neden?
Efendim?
Biz oturuyoruz ama.
Bu bütün yer size mi ait? Babanızın yeri mi burası?
Ama banklar bireysel, biri otururken diğeri oturamaz.
Yavrum niye burası özel masa değil bak. Burası, burada bir sürü insan oturabilir.
Ama biz konuşuyoruz ikimiz ve rahatsız edilmek istemiyoruz. Bu doğal olarak ben sizin oturduğunuz masaya oturmam. Yani lütfen boş bir yer bakın. Biz de boş yeri zor buluyoruz.
Yani var ya bak, önce insanlığı öğrenin ne olur gençlersiniz.
Ama ben kibar bir şekilde söyledim size.
Hayır bak burası açık, kamuya açık bir yer.
Hakaret ettim, herhangi bir şey de demedim. Ben de rica ediyorum.
O gidersin restorana gidersin, bir çay bahçesine, o zaman bireysel. Bak burası kocaman bir yer. İki kişi burayı zapt edemez. Tamam mı?
Zapt etmiyoruz.
Ben Allah'a havale ediyorum.
Başka bir yerin yanına oturur musunuz lütfen?
Tamam mı yavrum? Ben sizi Allah'a havale ediyorum.
Abi bu niye sürekli seninle?